Şimdi panjurlu yerlerde şu aradaki sineklik öteleme dediğimiz parça. Sinekliği koymamız için. Bu panjur, bu da pencerenin profili. Bu aradaki konulmadığı zaman, bu buna bitişik olduğu zaman sineklik koyacak mesafe kalmıyor. Ama bu parça olduğu zaman bu şekilde içe açılan sineklik bu araya sığıyor. Mesela burada sineklik öteleme yok. Bu pencerenin profili. Bu da panjurun profili. Şimdi buraya sineklik takacağım ben. Kedi sinekliği. Evet, sinekliğin kasasını oturttururum. Bakın. Panjur çalışıyor. Pimapen kapanıyor. Doğan Serkan Dose kedi sinekliği. Panjurlu pencerelere sineklik yapımı. Şimdi bunun kasamızda o kanadı takıyoruz. Tek elle olduğum için biraz zor takıyorum. Sinekliğimizi taktık. Kilitledik. Pimapenimizi kapattık. Bu şekilde.